Evet, geldik son burcumuz sevgili balıklara. Hadi bakalım sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Mayıs arasında sevgili balıkları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Vay sevgili balıklar, kılıçların altılısı, tam bir geçiş dönemine giriyorsunuz sevgili balıklar. Çünkü bakın aklınız içinizi yemiş, moraliniz bozulmuş ama bakın ilerleyen sular nasıl berrak, yani bilinçaltınız çok sakin, bilinçaltınızın çok sakin olacağı, sakinleşeceği bir dönemi sembolize eder. Bir takım şeyleri arkada bırakacağınız, arkada bırakmanız gerektiğini de sembolize eder aslında bu kart. Ev, mahalle, semt, şehir, ülke değiştirmeyi sembolize eder bu kart aynı zamanda ve tatili sembolize eder. Ve bu kart der ki sevgili balık, güzel bir geçiş dönemine giriyorsun ama geçmiş düşüncelerden kurtul. Eğer geçmiş düşüncelerinden kurtulamazsan der ki bu senin ilerlemeni yavaşlatır ve geçiş yapamazsın. İlişki konusunda ayrılıkla alakalı veya iş konusunda ayrılmayla alakalı bir takım düşünceleriniz varsa bu kart der ki ayrılık senin için iyi seçim sevgili balık der. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili balıklar için. Dünya kartı, cumartesi gününe özellikle dikkat edin ve merkez diyor. Nasıl yorumlarsanız Kabala'da cumartesi gününü ve merkezi sembolize eder. Dünya kartı arkadaşlar zaten çok güzel bir karttır. Joker kartıyla beraber tarot destesinde hareket halinde resmedilmiş güçlü arkanlar arasında iki özel karttır bunlar. Tamamlama, yerine getirme, uyum, mahkeme kazanma, bebek haberi. Yani hayatınızın bir sonraki levelini sembolize eder. Terfi mi dersiniz? Parasal anlamda büyüme mi dersiniz? Ve bir takım şeyleri sonuca ulaştırmayı sembolize eder. Vatandaşlığı sembolize eder. Ama eğer vatandaşlıkla alakalı bir takım girişimleriniz olacaksa bu dönem veya önceden yapmışsanız bu dönem güzel haberler alacağınızı sembolize eder aynı zamanda sevgili balıklar için. Fakat der ki her şey bu kadar kolay değil tabii ki sevgili balık. Der ki bu kart şu sorunun cevabını kendine vermelisin der. Bitirmeli mi, başlamalı mı?
Artık bunun cevabını siz vereceksiniz sevgili balıklar. Hadi bakalım son kartımız Vay. Ağustos ayını sembolize eder güç kartı. Yani der ki bu dönem içinizde böyle tereddüt olmasın. Şunu yapabilir miyim, edebilir miyim? Der ki yaparsın, olacak şimdiki zaman. Çünkü der sen düşündüğünden çok daha güçlüsün sevgili balık. Hiç kendine böyle yani şey yaratma. Kendi cehennemini yaratma. Yani ay yapabilir miyim, olabilir mi, ay olmazsa bilmem ne değil. Yapabilirsin. Kadınların kendilerini son derece seksi hissedecekleri, erkeklerin inanılmaz derecede karizmatik hissedeceği, kadın ve erkeklerin kendini inanılmaz derecede özgüvenli hissedeceği, şehvet, cazibe, libidonun tavan yaptığı bir dönem sevgili balıklar için. Güçlü sağlığı sembolize eder. Özellikle sanatla uğraşan arkadaşlar için ekstra iyidir. Çünkü yaratıcılığınızın had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder ve sanat gücünüzün özellikle had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder. Yani der ki bu kart güçlüsün. Bu kadar basit. Evet sevgili balıklar, sizler için 12-18 Mayıs arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mayıs ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.